Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber kombi fanları hakkında bilgiler vereceğim. Hangi tür fanların tamiri mümkündür, hangilerinin tamiri mümkün değil? Şimdi değerli arkadaşlar iki tane fan görüyoruz. Buradaki hermetik düz mantık olan cihazların fan motoru, buradaki yoğuşmalı kombi fanları arkadaşlar. Şimdi bu fan eğer ki yani hermetik marka bir cihazımız varsa veya yarı yoğuşmalı modellerde de aynı tür fan kullanılıyor. Eğer ki bu fan motorunun buradaki sargısından kaynaklı olarak bir yanma meydana gelmişse bunun tamiratı mümkündür. Yalnız çok çok zor mümkündür. Yani nereden baksan fan maliyeti kadar bir masraf çıkaracaktır. O yüzden direkt değişim kafidir. Yani değişilmesi kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki ses çıkarıyorsa, yani bu fanımız, yani evimize bir kombi servisi geldi ve fanımızın çok ses çıkarttığını söyledi. Bu durumda değişimini talep etti. Öncelikle kombinin fanının yıkanması gerekiyor. Bakın şuradaki görmüş olduğunuz gibi şöyle döneni görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle döndüreyim. Buradaki dilimlerde eğer ki çok kir var ise ve siz bunu eğer ki çok uzun süre bu şekilde kullanmadıysanız bunu yıkayarak sesini azaltabilirsiniz. Ama tabi bazı durumlarda biz bunu yıkadığımız halde hiçbir şekilde seste bir azalma olmuyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Direktmen fanın değişimini talep ediyoruz müşteriye. Bu durumda fan değişmesi gerekiyor. Bu fan motorunun maliyeti buradaki yoğuşmalı fan motoruna göre çok çok daha azdır. Ama buradaki fan motorlarımız çeşit çeşit kombilerde değişir. Farklı farklı modellerde bulunur. Ve bunların fiyatı nereden baksan yani 7-8 binden ta ki 2000 liraya kadar maliyet çıkartabilen fan motorlarıdır. Bunların tamiratı mümkündür ama tabii bu geneli için geçerli değil. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bakın. Aynısın kombi elektronik kart hakkında bilgi vermiştim ya, bakın aynı yeşil tabaka. Yine bunun içerisinde de bir beyin var arkadaşlar. Şuradaki kart gibi şöyle devreleri var arkadaşlar. Bu devreler tamir edilebiliyor. Ama bu dediğim gibi sadece bazı modeller için geçerli. Mesela elektrik vurmuş, farklı bir işlemcisini yakmıştır. Ve bu işlemcisi bulunmuyor. Veya bulunsa dahi nereden baksan fiyatı kendisine eşdeğer bir şekilde çıkıyor. Bu durumda biz direktmen yine fanın değişimini talep ediyoruz. Bu fan motorunda ses çıkıyorsa eğer bunu hiçbir şekilde buradaki fan motorumuz gibi yıkayamayız. Bunun direktmen değişimi olur arkadaşlar. Yani eğer ki ses çıkartıyorsa bu fan motorunun hiçbir şekilde tamiratı olmaz. Biz direktmen bunun değişimini talep ederiz. Bu videomuz da böyle olsun. Fan tamiri için hemen bize buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.